Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir yöntemle yaptığım, tadıyla, görüntüsüyle şahane bir tatlı bülbül yuvası yapacağım. Bunun için öncelikle şam fıstıklarımı robotumdan geçirerek başlıyorum. Bu kadar yeterli. Şöyle. Evet, çok güzel oldu. Evet, bu şekilde yeterli. Şimdi robotumu şöyle kenara alıyorum. Bunun içerisine şöyle 3 yemek kaşığı şeker ekleyeceğim. Evet, bu kadar yeterli. Şeker miktarını her zaman ağız tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben tatlı yapsam da çok fazla şeker kullanmıyorum. Bu şekilde iç harcımız hazır. Şimdi tepsimi de hazırlamak istiyorum. O da bir şekilde bir yerde hazır kalsın. Bunun için şöyle hafif bir önce yağla tepsimi yağlıyorum.
Ben içerisine pişirme kağıdını ekleyip koyacağım. Hani isterseniz koymayabilirsiniz. Bu şekilde şöyle yapıyorum. Evet, tepsim de hazır. Bunu da kenara alıyorum. Burada 4 yemek kaşığı tereyağım vardı. Ben onları güzelce erittim ve içerisine şöyle 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yufkalarımın ara katlarına sürmek için. Evet. Şunu da şöyle kenarıma alıyorum. Hazır yufkamdan şöyle bir yaprak alıp böyle masamın üstüne, üzerine de hazırlamış olduğum tereyağı karışımını yaprakların üzerine sürüyorum. Sonra ikinci bir yaprak daha alıyorum. Onu da diğer yaprağın üzerine güzelce yerleştiriyorum. Şöyle elimizle bastırıyoruz. Ve tekrardan üzerine yağdan gezdiriyorum. Evet. Şimdi burada iki yaprak yeterli. Burada bir bıçak yardımı veya pizza kesicisi ile önce ortadan ikiye ayırıyorum. Sonra ayırdığımı tekrardan ikiye ayırıyorum. Şu şekilde. Sonra her ayırdığım parçayı ikiye bölüyorum. Bu şekilde. Ben şöyle tek tek kaldırayım ki rahat görünmesi için bu şekilde. Elime aldığım bir merdane oklava şöyle hafif yağlıyorum ki daha sonra çıkarttığımda yapışmasın diye yufkalarımı. Şu şekilde yufkanın ucuna koyuyorum ve yufkamı ikiye katlıyorum. Bu şekilde sarıyorum.
Şöyle, sonra da oklavamı masanın üstüne böyle bastırıyorum. Alt tabanı düzgün bir şekilde olması için. Sonra yufkamı çekiyorum ve bu şekilde çok güzel bir tatlının kalıbı olmuş oluyor. Şimdi ikincisini de şöyle göstereyim. Şu tarafa alayım şunları. Bu şekilde aynı şekilde oklavayı ucuna koyuyorum ve bunu ikiye katlıyorum. Sonra kendi ekseni etrafında çeviriyorum. Çok basit. Görüntüsü de çok güzel oluyor. Bu şekilde. Tekrardan alt tabanı için masaya bastırıyorum. Eğer burası yapışmazsa hafif böyle yağ sürüp yapıştırabilirsiniz. Şöyle. Ondan sonra da çekiyorum. Çok güzel bir şekilde çıkıyor zaten. Çok tatlılar. Tekrardan diğer yufkamı ikiye bölüyorum. Bıçakla da kesebilirsiniz. Şöyle. Tatlıların kalıplarını bu şekilde hazırlayıp tepsiye güzelce yerleştirdikten sonra şimdi önceden hazırlamış olduğum şam fıstığını içerisine dolduracağım.
Şöyle üzerlerine kesmeden koyduğum, robottan geçirmediğim şam fıstıklarını da ekliyorum. Ben böyle yapıyorum. Hani istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi üzerine hafif böyle yağ gezdiriyorum. Bu kadar yeterli. Hazırlamış olduğum tepsiye 180 derecede ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Tatlının şerbeti için 1 su bardağı şeker ve 1 su bardağı su. Şerbet yoğun bir şerbet olacak ve içerisine şöyle bir yemek kaşığı limon suyu ekledikten sonra karıştırıp ocağa alıyorum. Bülbül yuvası tatlısı yaklaşık 30 dakikada pişti. Tabii ki her fırın farklılık gösterebilir. Şöyle üzeri nar gibi kızarana kadar pişmesi yeterli. Ben soğumaya bıraktım. Tatlım soğuk ve şerbetim de soğuk bu şekilde. Şerbet de bu şekilde olması gerekiyor. İkisi soğuk bir şekilde. Şimdi şerbetimi üzerine az az gezdireceğim. İsterseniz bal ile de servis yapabilirsiniz. Bu şekilde. Hem çok hafif bir tatlı oluyor, hem çıtırlığını hiç kaybetmiyor. Tatlımız nefis görüntüsüyle servise hazır. Tatlımız görselliği, sunumu, çıtırlığı, hafifliği ile şahane bir tatlı oldu. Misafirlerinize eğer böyle değişik sunumu ile farklı bir tatlı sunmak istiyorsanız lütfen bu tatlıyı denemenizi tavsiye ederim. Ve yorumlarınızı lütfen yazmayı unutmayınız. Afiyet olsun. Ve içine çıtırlığını da size şu şekilde.